Haydibul'a hoş geldiniz. Süper yarışmada Galatasaray ve Fenerbahçe kapışmasına hazır mısın? Sizler için 20 soru hazırladık, her soru bir puan değerinde. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlayalım, bol şanslar. Tadic ya da Mertens, hangisini tercih edersin? Hakim Ziyech ya da Szymański, hangisini tercih edersin? Kerem Demirbay ya da İsmail, hangisini tercih edersin? Her iki takımın da formasını giymiş olan futbolcuyu tahmin edebilir misin? Kanala abone olmak ya da şampiyonluğu kaçırmak. Abdülkerim ya da Çağlar, hangisini tercih edersin? Icardi ya da Dzeko, hangisini tercih edersin? Fenerbahçeli futbolcuların içerisine Galatasaraylı bir futbolcu sızmış. Acaba hangisi bulabilir misin? Barış Alper buraya saklanmış. Zaha ya da King, hangisini tercih edersin?
Hangisini tercih edersin? Tercihlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsin. Lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Her iki takımın da formasını giymiş olan futbolcuyu tahmin edebilir misin? Berkan ya da Mert Hakan, hangisini tercih edersin? Konfederasyon Kupası mı, yoksa sürpriz kutu mu? Tercihlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kaleci Günay ya da İrfan Can, hangisini tercih edersin? Her iki takımın da formasını giymiş olan futbolcuyu tahmin edebilir misin? Kenan Yıldız ya da Arda Güler, hangisini transfer etmek istersin? Okan Buruk ya da İsmail Kartal, hangisi daha başarılı? Ferdi ya da Kerem, hangisini tercih edersin? Tercihlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ndombele ya da Miha Zajc, hangisini tercih edersin?
Her iki takımın da formasını giymiş olan futbolcuyu tahmin edebilir misin? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.